Bu sanırım şu demek oluyor. Elimin altındaki dursun ama yeni gelenleri de değerlendireyim. Yani kaybetmeyeyim. Ama bu karşıdakini beğenme derecesine göre de değişiyor. Beğeniyorsak saklıyoruz olabilir belki diye. Ama karşıdaki çirkinse Allah belanı versin sevgilim var.
<laughs> Tamam, senin benim sevgilim yok, bunu yapan insan bizim için şerefsizin sözlükteki karşılığı olabilir de. <laughs> Gel olaya farklı bir yerden bakalım. İsminin çıkmasını istemiyordu ya da ilişkisinin başkalarının masalarına dedikodu malzemesi olmasını istemiyordu. Olamaz.
Şimdi nasıl bir şey bu biliyor musunuz? Ben bununla çıkıyorum ama etraftan biri bana yazarsa hani onunla da konuşurum. Mesela diyalog şöyle. Selam, sevgilim var mı? Hayır senin. Hani eğer daha iyi biri ise bunu atar onunla çıkarım mantığı.
Bak şunu söylemek istiyorum. Evet, benim bir ilişkim var. Bu ilişkim başlayalı belki günler, belki aylar, belki de yıllar oluyor. Yakın çevrem zaten bu ilişkimi bilir. Niye tüm arkadaşlarımın bilmesi gerekiyor ki? Niye ben millete konuşacak malzeme vereyim? Karşı tarafla beni ilgilendirir. Sana ne ki?
Nazar korkusu diyeceğim de geçin o işi siz. Siz ne çeşit bir bukalemunsunuz ya. Ne olacak? Yiyecekler mi sevgilini? Yok yok yok. Bence onunla alakası yok. Başka insanları da elde etmek için olmasın o. Akraba korkusu falan desem bence o da değil. Sizi lanet zenci pislik.
Benim eski sevgilim beni mesela saklıyordu. Kız kankalarından. Kız kankaları beni sevmiyordu. O da benimle hiç onların yanında buluşmuyordu. Kız kankası yoksa büyük ihtimalle başka kız arkadaşı vardır. Yani dikkatli olun o yüzden bence.
Ben ilişkilerimi göz önünde yaşamayı sevmem. Bunu göz önünde yaşayan insanlardan da pek haz etmem. Mümkün olduğunca saklarım. Şimdi bu elimin altında dursun, ben aramaya devam edeyim mi demek oluyor. Bence ben haklıyım.
Lan o da bir şey mi? Adam yüzüğü çıkarıyor. Parmağına da bronzlaştırıcı sürüyor ki yüzüğün izi belli olmasın. Görüyorsunuz, kansızlıkta master. Anlamıyorum abi. Ne yaşattıysanız yaşamanız dileğiyle.
Yani en kötü aramızda bunu defalarca yapan insanlar vardır yani. Ayrıl, barış ve tekrar saklamaya başla. Veya aynı ortam içinde olursun ve bunu saklamak için bütün çabanı sarf edersin ama sonuçta sonuç her zaman aynı olur. Saklama abi işte, devam et gitsin.
Ben şimdi bu duruma hemen kötü bir yorum yapmak istemiyorum. İlk önce neden diye bir sormak lazım. O nedene göre yorum yapabilirsin. Belki çok baskıcı bir ailesi vardır ve saklaması gerekiyordur. Ya da saklıyordur ki başka bir ilişkiler kurabilir.
Herkes çok duygusal girmiş. Emin değildir de başkasına yazar da falan filan. Bence ailesinin bilmesini istemiyor. Ve abisinden falan korkuyor. Bence bu da
Böyle çok güzel olduğuna eminim yani, ben hiç denemedim ama. Niye? Çünkü sevgilim olmadı. <laughs> Neden o insan duvarlarının yıkılmasına izin versin ki? Ya da neden bir kişiye gönül bağladığında o terk ettiğinde üzülsün ki? Ne bileyim abi. Biraz da kendinizi düşünün.
Bunu bir kadının yaptığını düşün. Elindekinden memnun değildir demek ki. Tek taşını kendi almış, tek başına kendi takmış, manevi bir önemi yokmuş. Hatta şimdi çıkarıp bile atabilirmiş. Ama para vermiş. Niye atılmış yani, değil mi?
Mantıklı.
Şimdi bunun iki türlüsü var. Biri ne olur ne olmaz daha iyisi denk gelir diye taliplerini kaçırmamak için. Ya bence uyanık bir tip bu. İkincisi ise aman nazar değmesin, göze gelmeyelim. Reklamı fazla sevmez. Hani bir yandan da ilişkiden emin olamamıştır. Bu tip zararsız bence.
İlişki saklamak ne demek yahu? İlişki açıklanmaz hani herkese. İlişki dediğiniz şey iki kişi arasında yaşanan bir şeydir. 100 kişi bilmek zorunda değildir. Bunun açıklamasını hiç kimse yapmak zorunda değiliz. İster ilişkimiz var, ister yok. Size ne ki? Kime ne yani? Saklamak olarak
Ya bak bir kere de şu soruyu sorun. Bu zamana kadar hiçbir ilişkin oldu mu? Hiç sevgilin oldu mu? Şimdi ben buna nasıl cevap vereyim? Benim bu yaşıma kadar hiç sevgilim olmadı ki. Hiçbir ilişkim olmadı ki. Duygularımla oynuyorsunuz benim ya. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmayacağım. Hayırlı cumalar. Bayramınız mübarek olsun.
Uçak mı yapmayı öğretiyormuş? Bakalım.
Ya abla be.
Ne var be?
Cidden böyle tip insanlar var. Aslında ilişkilerini saklamıyorlar. Sadece göz önünde bulunmasını istemiyorlar. Yoksa en yakın arkadaşları en ince detayına kadar biliyor her şeyi. Sadece göze sokmaya gerek duymuyor. Biraz da haklı.
Bu tipler yedek arayan tiplerden. Hani birisi giderse birisi kalsın düşüncesinde olanlar. Şahsen bana böyle bir şey olsa tanımadığım akrabama yani. Çünkü bir kere yapmışım artık ya. Şuna katlanabilen bir şey varsa heyecanlandım bak. Böyle işler yapmayın. Adınız çıkar. Çok da sikimde. Ama olsun.
İki insan arasında alınmış bir karar varsa buna zaten söylenecek bir şey yok. Ama bu başka bir amaçla kullanılmak suretiyle yapılıyorsa buna zaten söylenecek hiçbir şey yok. Nefesi harcamaya değmez.
Bu tip insanlar her zaman dışarıdan gelebilecek olan potansiyel sevgili adaylarını es geçmemek için böyle yalanlar söylerler. Aman biriyle yetinmeyeyim, 2 olsun, 3 olsun, 4 olsun, 5 de yetmez 10 tane. Ver ver ver. Onlar için ne kadar çok o kadar iyi.
Saçmalık abi, ilişkin varsa söyle yani, neyine saklıyor? Lan bizim sevgilimiz olsa alnımıza yazacağız. Millet saklıyor, iyi mi? O da ayrı bir düşünce. Ama nereye kadar saklayacaksın? Sonsuza kadar değil.
Tövbeler olsun yok.
Ya canım saçmalama, ne maymun iştahlı. Ha ondan daha güzel bir kız gelirse karşıma ben onu yol vereceğim, öyle mi? Ha birisi gelir konuşmak isterse istemem yan cebime koy diyeceğim, öyle mi? Canım ben sevgilimden başkasına bakmam. Benim öyle şeylerim yoktur yani, tamam. Ben ailemden çekindiğim için yok diyorum.
Abi bir ilişkiye başlarsın yani bu ilişkinin uzun sürüp sürmeyeceğini hemen anlayamazsın. Zaman lazım, birbirinizi tanımanız lazım. Yani şimdi kendimizi etki etmenin ne anlamı var? Aşkımı çok seviyorum. <laughs> 2 gün sonra ayrıldı amına. Diyecekler bu nasıl aşk lan?
Sanki sevgilisini yiyeceğiz.
Bir yıl süren bir ilişkim var ve sevgilim olduğunu kimseye söylemedim. Kimsenin de haberi yok.
Senin sevgilin mi var?
Biz ilişkimiz olunca göğsümüzü gere gere her yere fotoğraf yüklüyoruz. Millet ilişkisini saklıyor.
İşte mutluluğu siz değil, ben ve benim gibi kardeşlerim hak ediyor. Hiç kusura bakmayın.
Birçok nedeni olabilir. Birincisi aldatıyor olabilirler. Gelecek balıkları kaçırmak istemiyor olabilirler. Ve belki de nazardan korkuyorlar. Göz önünde ilişki yaşamak istemiyorlar. Bu yüzden de saklıyor olabilir insan.
Şimdi hangi amaç doğrultusunda sakladığı da önemli. Köşede bulunsun, gideyim çapkınlık yapayım derdindeyse de siktir lo pezevenk. İnsanlar öğrendiğinde garip bir tepki alacaklarını biliyorlarsa ve saklamaya birlikte karar vermişlerse karışamam ben buna.
Fuck buddy olayıdır o hani. Her çiçekten bal alayım, anladın mı? Şimdi yani erkek kızı niye arıyor? Sikmek için. Erkek kızı sikiyor. Erkek aşık oluyor. Kız erkeğin ruhunu sikiyor. Her neyse, nereden girdik biz bu konuya ya? Tövbe estağfurullah.
Bu konuda biraz Sercan'a katılıyorum. Saklayabilir. Kişinin kendi tercihidir. Yakın çevresi illaki biliyordur. Sercan'ın da dediği gibi. Ama ben saklamam, herkesle paylaşırım. Cayır cayır yaşarım. Kimse de umurumda olmaz. Hele ki meze muhabbeti.
Yavşaklık yapacak bir kanal arıyordur kendine muhtemelen. Kıyamam ben ona.
Güzel soru. Ben de şuna şöyle cevap vereyim. Peki saklamak zorunda olanlar ne yapacak?
Onlar şey kardeşim, küçükken Küçük Emrah'ı çok seyretmişler. Acite yapıyorlar böyle boynu bükük sevgilim yok muhabbeti. Hani ekmek davası, demin Vedat'a da söylemiştim. Ama dünya ahiret bacımızdır hepsi. Bayan erkek fark etmez.
Valla benim ilişkisini saklayanlar hakkında en ufak bir bilgim yok. Ama bir gün benim bir sevgilim olursa, Allah nasip ederse, Gılgamış destanıyla kapıştırmazsam adam değilim. Noter imzalı kağıt alacağım baba. Bu yanımdaki benim sevgilimdir diye.
Ama Scorp'ta yine anlayabiliyorsun. Ya bir de Facebook'ta, Instagram'dakileri görmeyin Allah'ım. Kadınlara çiçek göndermeler, kadınların hepsinin çiçek olduğunu söylemeler falan filan. Yalakalık diz boyu. Oh be, Allah'tan sevgilim var.
Ya onlar tam bir çakal ya valla. Kısmetlerim kapanmasın diye işte böyle egolarını tatmin ediyorlar. Sevgilin varsa kabul et abi. Tek kişiye ait olmasını bil yani. Ne öyle?
Abi karşımdaki bana güveniyorsa, ben karşımdakine güveniyorsam, ilişki sağlamsa herkese söylerim. Neyden korkacağım, kime ilişkimi saklayacağım? Herkes duysun ki örnek bir ilişki görsün isterim yani.
Çok güzel. Çok basit. Bu tipler ileride evlendiği zaman alyans takmayan tipler. Eşini her an aldatma potansiyeline sahip tipler. Sırf bir ilişkisi olsun diye ilişki yapan tipler. Biz bunları ne yapıyoruz?